Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Aslı. Bugün sizlere çok basit beş dakikada yapabileceğiniz sevgililer günü pastası yaptım. Evet, bunu hazır malzemelerle yaptım. Bim'den aldığım malzemelerle yaptım. Hadi hemen tarife geçelim. İşe ilk olarak pasta kremasını hazırlamakla başlayalım hemen. Şöyle çırpacağım kaba bir buçuk su bardağı soğuk sütü alıyorum. Ve de pasta kremasını hemen üzerinden döküyorum. Pasta kremamız hazır arkadaşlar. Evet, pasta kekimin paketini açtım. Şimdi bu üstte olan parçayı alıyorum. Bunun şu şekilde alta gelmesini sağlıyorum. Bu aslında pastanın üst kısmıdır. Bunu altına getireceğim. Şöyle yapalım. Evet, şu şekilde. Şimdi bunu güzelce ıslatalım. Şimdi güzelce kremamızı yayalım arkadaşlar. Kekimizin üst kısmını yerleştirelim. Şöyle bir bastıralım elimizle. İyice otursun. Evet, şöyle ince bir krema sürelim. Evet arkadaşlar, kremayı sürdük çünkü kekimizin üzerinden bir artı çizeceğiz. Şu şekilde. Evet. Ve de şöyle yapacağız arkadaşlar. Bir saniye, pastamı şöyle düzelteyim, birazcık daha ortalayayım. Heh, aşağıya doğru çekeyim. Tamam. Şimdi şu ucundan şu ucuna kadar şöyle bir keseceğim. Bir de umarım görünüyordur. Şu ucundan, yani saat gibi düşünün. Saat e, üçü üçten altıya kadar kesiyorum. O şekilde gibi düşünün arkadaşlar. dokuzdan altıya, üçten altıya gibi kestim. Şöyle göstereyim size de. Evet, bunları da buradan alacağım. Buraya yapıştıracağım. Şöyle. Bunu da alayım. Bunu da alalım. Şu şekilde şuraya koyalım. Evet. Tabii şu dış yüzeyine krema sürmediğimiz için henüz yapışmıyor şu anda. Bunlar şöyle bir kenarda dursun. Ben oralara krema süreceğim. O şekilde yapıştıracağım.
Birer küçük çizik çok daha iyi, evet, şekil alacak. Bu hazır pandispanya tabi evde yaptığımız gibi olmuyor. Geçen sene de evde pandispanyasını kendim hazırlayıp da yapmıştım. Ee, eğer onu da izlemek isterseniz şu kenara köşeye bırakıyorum size tarifini. Pandispanyasını kendiniz hazırlayabilirsiniz. Tabi evde yaptığınız pandispanya çok çok daha lezzetli oluyor arkadaşlar. Şu köşelerden şöyle çok az alalım. Kalbin şekli çok daha iyi belli olsun. Evet, şimdi de krem şantisini çırpalım arkadaşlar. Bu hazır e, krema çırptığımız kaba toz şantiyi alıyorum. Bir paket. Buna da yarım bardak soğuk sütü ekliyorum. Evet, fazla bulaşık çıkarmadan, fazla malzeme kullanmadan hemencecik bir pasta elde ediyoruz arkadaşlar. Evet, krem şantimiz hazır. Şimdi bir kat pastanın üzerinden geçeceğiz bunu. Evet, ilk olarak kaşıkla pastanın üzerine koyuyorum kremayı. Bıçakla da düzeltiyorum. Şimdi çikolatayı benmari usulü eriteceğim. Poşetin içine direkt çikolatayı kırıyorum ve tencerede kaynattığım suyun üzerine bir tabak yerleştirdim. Çikolatayı erittim. Evet arkadaşlar, çikolata poşetin ucunu küçük kesiyorum. Pastamın kenarlarından bu şekilde süslüyorum. Gözyaşı gibi akıtıyorum. Damla damla oluyor. Kalan kremayı da yine buzdolabı poşetinin içine alıyorum. Buzdolabı poşetinin ucunu küçük kesiyorum. Onunla pastamın üzerine süsler yapıyorum. Krema torbası şart değil. Gördüğünüz gibi evde olan malzemelerle çok da güzel pasta elde edebiliyoruz. Çok da güzel süslendi. Evet arkadaşlar, çikolatayla süslediğimiz pastaları kesmeden önce bıçağımızı mutlaka ocakta veya çakmakla ısıtalım iyice. Ondan sonra keselim arkadaşlar. Ben şöyle, evet, cısırtıyı duydunuz. Ben de bayağı ısıtmışım bu arada. Evet, pastam yıkılmasın. Evet, ön tarafı güzel kesildi ama bu tarafı birazcık yamuldu arkadaşlar. Olabilir böyle şeyler ufak tefek. Evet, hemen pastamı alıyorum ve tabağıma koyuyorum. Bakar mısınız ne kadar güzel, gördünüz mü? Evet arkadaşlar, hemen şimdi tadına bakıyorum.
Şöyle. Evet arkadaşlar. beş on dakikada çok çabuk bir şekilde pastamızı hazırladık. Servise sunduk gördüğünüz gibi. Evet. Hmm. Tadı da gerçekten harika. Yani en azından siz kendi ellerinizle yaptınız. Pastaneden alınan pastalardan çok çok daha güzel, çok çok daha lezzetli. Bunu kesinlikle söyleyebilirim yani. Hmm. <laughs> Şahane olmuş. Evet arkadaşlar, mutlaka siz de bu pastadan yapıp sevdiklerinize armağan edin. Evet, bugün Sevgililer Günü arkadaşlar. on dört Şubat iki bin yirmi iki Sevgililer Günü ve sevgilinize böyle bir pasta yaptığınız zaman inanın çok mutlu olacak. Kadın ya da erkek hiç fark etmez. Herkes yapabilir bu pastayı. Herkese de hediye edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Videomu beğenmeyi, abone olmadıysanız abone olmayı ve paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bana destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.